Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için abone olarak destek olabilirsiniz. Sarp Levendoğlu'nun Son Yaz Macerası başlamadan bitti. Gerçekten dizi adına büyük bir kayıp olduğunu düşünüyorum. Birce Akalay'ın Sare Akay rolüyle Funda Eryiğit'in ardından dizinin yeni kadın başrolü olduğu projede Sarp Levendoğlu'nun ise Cihan Sancaktar karakterine hayat vereceği ortaya çıkmıştı. Dizide rol almaya prensipte evet diyen ve sözleşme imzalamadan önce senaryoyu okumak isteyen Levendoğlu'nun son anda, son yazda oynamaktan vazgeçtiği öğrenildi. Savaşçı'da başrol oynayan ünlü oyuncunun rolün geri planda olduğunu düşündüğü için bu kararı aldığı konuşuluyor. 3 yıllık zaman atlamasının yaşanacağı dizinin ay sonuna doğru sete çıkması bekleniyor. Dizinin yeni Cihan'ı için ise O3 Medya'nın Aziz için anlaştığı Yılmaz Bayraktar olma ihtimali gündemde. Bayraktar'ı yapım şirketi, Aziz'den son yaza kaydırma kararı aldı. İzlediğiniz için teşekkürler.